Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Hard Player TR'nin başka bir bölümünde daha beraberiz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Evet, yeni serimiz Minecraft Pocket Edition'a başlıyoruz. Hemen yeni dünyaya açıp hızlıca oyunumuza başlayalım. Hemen adını seri yapalım hemen. Kısaca. Hemen Survival Create World. Evet, harika bir yerde doğduk bence. Şu şeker kamışlarını hemen kullanmak istiyorum. Hemen onları istiyorum ben. Çünkü artık Minecraft güncellendiği için telefonda büyü masasında büyüler yapabiliyoruz. Ve onun için de şeker kamışı lazım. Çünkü ben kitap kullanıyorum büyü yaparken genelde. Normalde de öyle. Evet. Oo, koyun. Oh, iki tane değil mi? Oley. Ve bence buraya yerleşelim. Kırlık bir alan. Güzel. Dağlar var. Şurada kömür gördüm, evet. Kömür gördüm tepede. Şu tavuğu da kesmeye gideceğim. Dalga mı geçiyorsun koyun bende? 2 gün oldu. Şu tavuğu kesince bir tane de ip geliyor diyorum. Çok iyi bir atlayış yaptım bu arada. Hemen açıklama yapayım. Artık benden videolar gelmeye fazlasıyla başlayacağız. Artık çok fazla video atacağım. Ve oyun cehennemi olan ortak dost kanalımızda, ortak kanal demeyeyim, kardeş kanalımızla birlikte artık aşırı fazla videolarımız gelecek. Kutay ve Burak çok iyi bir takım olacağımızı düşünüyoruz. Beraberce videolar çekeceğiz. Ve videoları size karşı paylaşacağız. Umarım videoları beğenirsiniz. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz ben daha çok sevinirim. Daha çok video atarım. Ve yorumlarınızı da atmayı sakın kesinlikle unutmayın. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Evet, hemen ağaçları keselim. Bir tane daha koyun bulmamız lazım. Ve acıkıyoruz. Bir tane tavuk etimiz var. Şu dağdaki kömüre gideceğim hemen, asıl amacım. Zaten büyük ihtimal ilk gecelik dağın içine pusarız. Ondan sonra ev yaparız. Ve 90 aboneye ulaştık. Evet, çok güzel bir haber. 100 abone özel çekiliş yapacağız. Çekilişte güzel oyunlar vereceğiz. Ya da birlikte video çekeceğiz. Çok güzel şeyler olacak. Yani kanalımız gelişiyor zamanla. Gitgide artıyoruz, gelişiyoruz. Daha iyi bir yere gidiyoruz. Hemen ağaçları kıralım.
Hemen şunu da kıralım. 16 tane. 18 tane olsun, gidelim. Evet, 18 tane oldu, gidelim artık. Şuradaydı değil mi o kömür? Şu tepedeydi. Şuraya açarız ilk günlük evimiz, evet. Girişi burası olur. Buradan kazarız böyle. Ondan sonra diğer bölümde karşıya güzel büyük bir villa yaparız. Şu tavuğu öldürelim. Kaçma kaçma ya, vuramıyorum. Hı. Tamam, tüy de düştü, levelde atladık. Bu tepede miydi? Büyük ihtimal şundaydı ama. Hemen şöyle gidelim. Acıkmaya da başladık. İki tane etimiz oldu, güzel. Şu tepedeki şu. Hemen. Evet de neredeydi o kömür ya? Gördüm eminim. Bakalım. Abi oradaymış. Uf, sinirim bozuldu. Ve acıkıyoruz da. Şurada gördüğünüz şey neden Deadpool diye soracak olursanız eğer, benim en sevdiğim süper kahraman Deadpool'dur. O yüzden Deadpool koydum oraya. Yani ve kendi logomuzu koyacağım yakında, merak etmeyin, onu da koyacağım. Şurada değil mi? Heh, oley. Hemen 64 artı 8. Bir tane şuna, bir tane böyle. Bir tane kazma. Bir tane kürek, çünkü madeni kazacağız. Ay, madeni kazacağız dedim. Güzel güzel kömür. Harika. Çok iyi oldu. Hemen 8 tane de taş toplayacağım. Ya da 8'den fazla toplayayım. Açtığımızda arttı bayağı. Ama tavukları pişirince doyurur bunlar bizi. Bu kömürleri bulmamız aşırı iyi oldu. Şunu da kıralım. Videodan sesim biraz kötü geliyor olabilir, özür dilerim. Hemen hızlı hızlı. Bir tane daha koyun bulmamız lazım ama. Şöyle. İnek sesi duydum galiba.
Evet, inek sesi duyuyorum. Bir tane fırın. Ve şu ineğe bakmaya gideceğim. Oh oh, ineklere bak. Neredesin? Dostum ölümsüzlüğümü buldun ya. Hadi öl. Oh değdi, et çıktı. Hemen şunları da keseceğim. Şuradaki taşları da alacağım. Ah, vuramıyorum. Kaç taşımız olmuş? 16 tane var. Tamam ya, o madeni zaten ev yapınca. Acıktık bu arada, artık koşamıyoruz. Nerede ev? Ev diyorum. Aslında burayı bu kadar kazdık ya. Burayı mı kurulsak? Evet ya, burayı kuralım ilk gecelik. Zaten gecelik geleceğiz buraya. Kazma kırılana kadar da kazalım. Kırıldı kazma. Hemen çubuk. Kapı yapalım bir tane. Of, çok iyi, çok iyi oynuyorum ya. 9 tane de kömür var. Çok iyi. Hemen şuraları toprakla kapatalım. Tamam. Çalışma masasını şöyle. Fırını şöyle. Şuradan taş kazma. Bir tane de balta. Kıralım hemen.
Şurası da belli olsun diye şöyle şunu da kapatalım. Ama zaten bu kadarlık bir ev yeter şimdilik. Fırın. Bir tane hemen şu etleri ısıtalım. Açıktan ölmeyelim yoksa. Bir tane de hemen çubukla meşale yapalım. İki tane yeter. Oh, mis gibi. Şu ateşi sönmesini bekleyeceğim. Sırada şöyle bir dışarı bakalım. Şu karşıya diyorum yani, gösterdim baktığım yere doğru. Şu karşıdaki bomboş arsaya ev yapmayı düşünüyorum. Hemen şunları da alalım. Şu et pişsin. Şu iki tane tavuğu da koyacağım ki pişsin tam. Tamam, tavuklar da oldu. Tavuklar pişe koysun. Ben de şu yukarıya bakmaya gideceğim. Yukarıda bir şey yok zaten, gece oluyor. Balta yapmıştım. Bir tane koyun bulmamız lazım acilen. Domuz var. Domuz değil, yine koyun lazım bize. Eğer koyunu bulmazsak tavuk var karşıda. Evet. Bunlar da pişmiş. Evet, bu gece evdeyiz. O sırada bari boş durmayalım da şu dağı delelim. Taş kazarız.
64 tane taş olmuştur artık. Evet. Tam 64 tane olmuş. Tohum var, pişmiş etimiz var, tamam. Ne yapabiliriz? Stone mu? Bizde normal taş mı var? Cobblestone var. Neden öyle bir şey bilmiyorum. Hastayım da biraz burnum ondan kötü akıyor böyle. Tamam. Zombi creeper. Ha, kömür. Bu 2 level olmuşuz, çok iyi. Video zaten 13 dakika olmuş. 15. dakikada kapatırım. Yukarı zaten dışarı çıkıyordur. Harika. Örümcek. <clears throat> Yok, dışarıda koyun yok. Zaten 2 tane koyunumuz var. Yünümüz var. Bir tane daha çıksak çok iyi olurdu. Ama çıkmadı. O zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Zaten 15. dakikaya geliyoruz. Hemen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.